Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ikinci videomdayız ve Among Us oynayacağız bu videomda. Evet, Among Us'ta online'a tıkladım. Türk yazdım adımı ve Find Game diyorum. Ve Büşra'ya giriyorum. Giremedik. Fullmüş. E, Maka girelim. Maka da giremedik. Oo, Süper Boy'a girelim. Girdik. Evet. Bu oyunu önce bilmeyenler olabilir. Bu oyun biri katil oluyor. Bir kişi de evet atıldık. Bir dakika. Ben girip geleyim. Bir dakika. İsimsize girdim. Girdik. Evet, özür dilerim. Bir mesaj geldi. Evet arkadaşlar, şimdi yapacağımız oyunun mantığı şu. Biri katil oluyor, bir kişi. Tamam mı? Bakalım olacak mıyız? Hadi bir imposter. Hadi bir katil. Katil. Tamam. Crewmate masum demek. Impostor da impostor da katil demek. Şimdi ben buyum arkadaşlar. Türk yazanım. Şimdi bak haritaya bakıyorum. Buradan. Bizi e, toplantı başlattı. Bakalım ne diyecek. Nelo, Nelo ne demek olduğunu bilmiyorum. Bilmiyorum arkadaşlar, evet. Reyhan em, ya isimsizi suçluyorum. İsimsiz imposter yazacağım. İsim. Imposter. Evet. İsimsiz isimsiz imposter. Bakalım, evet. Şu Reyhan atıldı. Bakalım Reyhan mıydı imposter? Bakıyoruz, bakıyoruz. Reyhan was the imposter'mış, evet. Imposter'mış. Kazandık. Kazandık arkadaşlar. Geldik. Şimdi bir, bir kişi daha geldi. Önce bir bakalım şöyle bir kostüm yaptık. Şöyle bir taktik katil geldi. Hadi bir katil ya. Hani bendim? Hadi hadi hadi. Bir imposter oraya tıklıyoruz. Hadi bir imposter. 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 Hadi. Crewmate be. Uf uf, yine crewmate. Evet arkadaşlar. Reyhan. Seni takip edelim. Görevlerimize bakalım. Kafeteryada bir görevim var. Kafeteryada evet görevler çok güzel. Bakın. Başlıyorum. Donuts. Tık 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 tık. Bir Among Us karakteri önümüzde yürüyor şu anda. Çok güzel, evet.
Yürüdü. Uuu, elektrikler kapandı. Ama ben tabii ki elektriklerin olduğu yere gitmeyeceğim. Biri düzeltti. Aha! Mormuş. Katil mormuş. Mor. Mor isimsiz var ya mor. Bul lan birimizi. Emergency Meeting. O kesin mor diyecekler bakalım. Hani bendim sendin tabii. Türk ve Japon biri gitti. İsimsiz. Evet, green kesinlik. Hayır, green değil. Green değil. İsimsiz oğlum, mor. Mor mor. Mor arkadaşlar. Mor. Arkadaşlar isimsiz, evet. Kazandık isimsiz. Sen impostersın. Sen tam bir katilsin. Evet. İsimsiz was the imposter. Evet, isimsiz impostermış. Evet arkadaşlar, yine oyuna girdik. Ve starting yap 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 yap. Hadi bir imposter ya. Lütfen. Allah'ını seviyorsan Among Us. Bir imposter var. Imposterız. Arkadaşlar imposterız. Şurada bir görev yapalım. Yapmış gibi yapalım. Şimdi sabotaj diyeceğiz. Ve elektrikleri kapadık. Şimdi onların elektrikleri kapadık. Şimdi elektriğe gideceğim. O isimsiz halletmiş. Etmişmişmiş. Evet, orada bir Çin var. Evet, çok özür diliyorum. Arkadaşlar video çok garip oldu. Evet arkadaşlar, çok gelecek. Evet, Emergency Meeting arkadaşlar. Şimdi birileri öldürmedik. Alım ne diyecek? No. Ya sensin isimsiz. İsimsiz be. Kardeşlerim isimsiz. Bana daha çok oy verdiniz. Niye? Niye bak? Kaybettik yine. Arkadaşlar yine kaybettim. Bu nedir? Türk Vaslı Imposter. Evet, ben imposterdım. Adım Mustafa Emre.
Evet, kod kod kod, evet evet. Dalacağım, dalacağım. Savaş bir kavşacağım kendime. Böyle olsun. Evet. Yine impostorsak şans bize gelecek. Hadi bir imposter. Bir imposter Among Us. Bir imposter. Imposter, imposter. Hadi. Şşş. Imposter kremi geldi. Neyse arkadaşlar, bir imposter var aramızda. Kim lan? Kim gerçekten? Kim ulan dedim bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar. Aha. Dedi bu reported. Feryat öldürmüş. İsimsiz. Siz. İsimsiz. Imposter. Sensin imposter, biliyorum. İsimsiz benim orange. Hayır. Bana verme, isimsiz oğlum. Niye bana veriyorsunuz? Ben miyim? Ben miyim katil? Ben değildim. Yanlış adamı attınız. Türk was not the imposter. Imposter değildim. Ve defet Reyhan mıydı? Reyhan mıydı ya? Allah. Reyhan dememiş miydik biz? Hadi evet, hadi imposterluk gelsin, imposterluk. Hadi bir imposterluk. Şşş diyoruz ve başladık mı? Kremet. Yine kremetiz be. <laughs> Evet, videodayım diye kesin böyle yapıyor. Uuu, navigasyonda üç görev. Ya pür sana be. Lan var ya senin ağzına sıçacağım be. Evet arkadaşlar. Oradan biri çıktı. Oh my god. Nereye gitti? Buraya gitmiş, ben hala görevlerimi yapıyorum. Emergency meeting. Oo, of of of. Karton dog. <laughs> Evet arkadaşlar, ben bu oyundan çıkıyorum. İşte başkasına gireceğim. Türk birine girmem lazım. Türk biri var mı? Pas. Pasa girdik. Türk geldi. Sizin için Türk'ü getirdim buraya. Türk'ük, Türk. Hadi bir imposter. Imposter. Bak on kişili. Imposter. Hadi bir imposter. Imposter, imposter. İsteriz imposter, imposter. Heyle, heyle Türk imposter kardeşlerim. <laughs> Öncelikle ben Weapons'ta bir görevim var. Türk.
Renkleniydik. Bizi attı. Cemre sana giriyoruz. Cemre'ye girdik. Evet. Cemre'ye girdim. on kişilik. Bak adam bunlar. Adam adam. Aslında Cemre kadın ama. Neyse. Evet. Starting. Starting. Lütfen starting. Start. Bizi attılar. Yine bizi atıyorlar. Yine bizi atıyorlar. Ee, Artun. Artun iyi gibi. Dutch, Artun, Gata bile var. Burada Gata. Oh my god. Evet arkadaşlar, şu an gerçekten çok garip. Başlatalım. yedi kişi de olur. İmposterlık gelmesin gelsin. İmposterlık gelsin gelsin. Yine bize attılar. Musti'ye giriyorum. Musti. <laughs> Benim adım arkadaşlar Mustafa. Musti, Musti'ye girdim. Muhittin. Muhittin de var. Muhammed. Muhammed var. Musti var. Muhittin, Muhittin var. Şef var. Şef. Bay Musta Şef. Musta. Evet. Hadi yedi kişilik açmışsın. Yine de olsun. Hadi yedi kişilik açmışsın ama Premier iyi. İyi. Yani bazı kişiler impostor olur arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Yine hemen oyun bitti. Evet, şu anda ne yapayım bilmiyorum. Kapatıyorum videoyu. Bir tane imposterlık çok yazdı ya. Yani biz şanslıyız, evet. Kapatıyorum videoyu arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu ikinci videomdu. İkinci videomda da Among Us oynadım. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye, görüşürüz. Evet.
Çektin mi?